Teknolojinin gelişmesi birçok alanda günlük kullanımlarda da kolaylığı beraberinde getirdi. Daima hayatımızın bir noktasında bulunan ve aslında bizden hiçbir farkları bulunmayan engelli kardeşlerimiz için ise günlük rutinler daha zorlayıcı olabiliyor. Ancak gelişen teknolojiyle birlikte engelli vatandaşlar da gündelik hayatlarını daha kolay hale getirdiler. Sesli mesaj, arama ve konum bilgileri vatandaşlara büyük kolaylıklar sağladı.
Merhabalar, nasılsın?
Dursun Şahin'e mesajın şöyle. Merhabalar, nasılsın? Göndermeye hazır mısın?
Evet, gönder.
Bak aç bak Dursun da arkadaşımız arıyor.
Evet, şimdi arkadaşım beni arıyor. Alo. Merhabalar Dursun, nasılsın? Teşekkürler. İyi arkadaş, arkadaşım iyiyim, sen nasılsın?
Ee, telefon olmayınca nasıl mesela adam birbirini görüyor. Bizim öyle görme gibi bir avantajımız olmadığı için telefon elimizde, neredesin neredesin? Az önce mesela e, böyle telefon sayesinde birbirimizi bulduk.
Evet.
Telefon olmasaydı o yanımdan geçip gidecekti. Ben onu göremeyecektim mesela. Yani görmediğimiz için e, birbirimizi ya e, takı, baston sesleriyle bulacağız. E, ya da bulamayacaktık. Akıllı telefonu e, kullananlar yani çoğu bilmiyorum diyor ama kullanırlarsa bence büyük avantaj olacak görme engelli arkadaşlarımız için.
Teknolojiden arkadaşlar kendilerini geri alıkoymasınlar. Teknoloji bizim için e, gözümüz kulağımız. Her şeyi yani bizim için.
Evet.
Teknolojiyle içli dışlı olduğumuz zaman hiçbir sıkıntı yok.
Bir de so- e, sosyal olsunlar ellerinden geldikçe dışarı
Yani
e, e, dışarıdan kendilerini soyutlamaması, soyutlamasınlar yani. E, içli dışlı olsunlar. Bizi küçümsüyor diye dışarı çıkmamazlık yapmasınlar.
toplumla beraber olsunlar.
Küçümseyen herkes kendini küçümsüyor. Görme engelli değil. Herkes kendi karakterini ortaya koyuyor yani.
Görme engelliler arasında Android telefon kullanma oranının oldukça fazla olduğu Nevşehir'de görme engelliler valiliğin desteğinde edinilen telefon uygulamaları ile hayatı kolaylaştırmanın yanı sıra topluma uyum noktasında da farkındalık oluşturuyor.
on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda Görmeyenler Kültür ve Birleşme Derneği'ne geldik. İçeride dernek başkanı Erol Mutlu bizleri bekliyor. Öncelikle engellilerle alakalı konuları ele alacağız. Sonrasında da akıllı telefonların engelliler hayatındaki önemini konuşacağız.
Az evvelki çektiğiniz kardeşlerimiz bizim derneğimizin üyesi. Görmeyenler Kültür ve Birleşme Derneği'nin üyeleri.
Onlara şunu söylerim. Tabii bakım ücreti de alsalar, iki bin yirmi iki maaşı da alsalar, biz diyoruz ki bunlara bu maaştan değil iş imkanı tanınsın diyoruz. Devletimizden, hükümetimizden engelli kardeşlerimizi biraz daha işe yerleştirmede duyarlı olmaya çağırıyoruz. Çünkü mesela engelli bakım ücreti bir milyon altı yüz lira civarında falan. Bunu asgari ücretine çalıştırdığı an bir buçuk milyar daha üstüne koymuş olur ama o kardeşimizi evden dışarı çıkartmış olur ve de devlete bir katkısı olur. Görme engelliği normal bir ortopedi engelli gibi veyahut da zihinsel engelli gibi görmemek lazım. Görme engelliği demek hiçbiri zindan karanlığı düşün. Bu kardeşlerimiz baston eğitimi aldı çoğu. Bastonla birlikte bu plastik oyuyor, yaya kaldırımlara yapışılan şeylerinden takip ederek giderler. Nevşehir'imizin de bu aşağı yukarı yarısında var. Yeni yapılan yerlerde yok. Oraya da yapılacak e, ihalesi yapılmış, belediyemiz öyle söyledi. E, geçişlerde problem oluyor. Karşıdan karşıya geçişlerde sinyalsal var Ankara, İstanbul'da biliyorsunuz. Mesela düğme var, basıyor, geç diyor, öbür arabalar duruyor. İnşallah Nevşehir'de de bu sorunlar çözülür. Mesela ben telefonu şöyle görüşürüm. İsterseniz bir deneyin.
Bir bildirim.
Siri Mahmut Kemikkıran hocamı ara.
Mahmut Kemik Kıran, diğer telefondan aranıyor.
Alo. Alo.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Selamünaleyküm Mahmut hocam.
Aleyküm selam Erol Başkanım. Allah razı olsun, buyurun.
E, teknolojinin işte bu telefonların sesli konuşmaları, Siri olmaları, bu Siri şeklindeki konuşmaları bizleri tabii hemen mesela işte Mahmut hocamı ara dedik, Anis Sönmez ara diyor, arıyor. Bunlardan yararlanıyoruz tabii. Akıllı telefona ulaşamayan diye şimdi kimse yok. Zaten bunu hepsini devlet dağıttı. Nevşehir'de bütün görme engelli kardeşlerimize valilik tarafından, Sosyal Hizmetler Müdürlüğü tarafından dağıtıldı. Herkese birer tane telefon verildi. Biz internetten faydalanıyoruz bu işte akıllı telefondan. Eskiden internet, mesela mesaj yazmayı yazamıyorduk, işte söyleyemiyorduk. Şimdi açıyoruz normal telefonu, mesaj ne söylersek yazıyor, aynı öbür tarafa gidiyor. Bu kolaylıkları var.